Mevcut senaryoda birçok çift, ilişkilerinin gücünü sınayan zorluklarla karşı karşıya kalıyor. Ancak kişisel gelişim, evlilik bağlarını güçlendirmek için güçlü bir araç olarak karşımıza çıkıyor. Ortaklar, kişisel bilgiye, etkili iletişime ve duygusal zekaya yatırım yaparak çatışmaları karşılıklı büyüme fırsatlarına dönüştürebilir. Bu becerileri her gün uygulamak yalnızca anlaşmazlıkları çözmekle kalmaz. Aynı zamanda duygusal bağı da derinleştirerek kalıcı ve uyumlu bir evlilik için sağlam bir temel oluşturur. İletişim her sağlıklı ilişkinin omurgasıdır. Eşler kendilerini kişisel gelişime adadıklarında duygu ve ihtiyaçlarını açık ve saygılı bir şekilde ifade etmeyi öğrenirler. Bu, yanlış anlamaları ve birikmiş kızgınlıkları önler. Dahası, kendini tanıma yoluyla geliştirilen bir beceri olan aktif dinleme, her bir ortağın gerçekten duyulduğunu ve değer verildiğini hissetmesini sağlar. Bu açık ve dürüst paylaşım, karşılıklı güveni güçlendirir ve her iki tarafın da zayıf noktalarını paylaşırken kendilerini güvende hissedeceği bir ortam yaratır. Duygusal zeka, evliliğin iniş ve çıkışlarını yönetmede çok önemli bir rol oynar. Kişisel gelişime yatırım yapan çiftler, partnerlerinin duygularını anlamanın yanı sıra kendi duygularını da tanıma ve düzenleme yeteneğini geliştirir. Bu karşılıklı empati, çatışmaların yapıcı bir şekilde çözülmesini kolaylaştırarak olası tartışmaları verimli diyaloglara dönüştürür. Çiftler, zorluklara sakin ve anlayışla yaklaşarak bağlarını güçlendirir ve destek ve karşılıklı saygı ortamını geliştirir. İlham veren hikayeler, kişisel gelişimin ilişkileri nasıl canlandırabileceğini gösteriyor. Örneğin, derin krizlerle karşı karşıya kalan çiftler, kendilerini tanımaya çalışarak ve iletişim becerilerini geliştirerek, kaybolan güven ve yakınlığı yeniden inşa edebildiklerini bildirdi. Bu raporlar, zorluklar karşısında bile bireysel ve ortak büyümeye bağlılık yoluyla sevgiyi ve ortaklığı yenilemenin mümkün olduğunu vurgulamaktadır. Bu tür deneyimler, kendine yatırım yapmanın aynı zamanda evliliğin sağlığına ve uzun ömürlülüğüne de yatırım yapmak anlamına geldiğinin kanıtıdır. Basit günlük uygulamaların ilişkinizin kalitesi üzerinde önemli bir etkisi olabilir. Samimi sohbetlere vakit ayırmak, düzenli olarak minnettarlığı ifade etmek ve şefkat göstermek, partnerler arasındaki bağ güçlendiren leslerdir. Ek olarak, atölye çalışmaları veya birlikte okuma gibi kişisel gelişim faaliyetlerine birlikte katılmak, karşılıklı anlayışı zenginleştirebilir ve yaşam hedeflerini uyumlu hale getirebilir.
Bu girişimler sadece çiftleri birbirine yakınlaştırmakla kalmıyor. Aynı zamanda birlikte dolu ve tatmin edici bir hayat inşa etmek için gerekli olan ortak amaç duygusunu da geliştiriyor. Kısacası kişisel gelişim, evlilik ilişkilerini geliştirmek ve sürdürmek için temel bir temeldir. Çiftler, kişisel bilgiye, etkili iletişime ve duygusal zekaya yatırım yaparak yalnızca zorlukların üstesinden gelmekle kalmaz. Aynı zamanda daha derin, daha dayanıklı bir ortaklık da kurarlar. Bireysel ve ortak gelişimi teşvik eden günlük uygulamaları benimsemek, uyumlu ve kalıcı bir evliliğin anahtarıdır. Dolayısıyla partnerler, kişisel gelişime öncelik vererek aslında birlikteliklerinin temellerini güçlendiriyor. Sevgi ve anlayışla dolu bir ortak yolculuk sağlıyorlar.